Yarın tüm Türkiye bu utancımı öğrenecek.
Eylül sen artık utanmıyorum dedin. Mahkemeye gittin, dava bile açtın.
Aynı şey mi bu? Bana niye sormadın? Nasıl yaptın böyle bir şeyi ya, nasıl?
Eylül tamam sakin ol, bir çözüm buluruz.
Cemre bir çözüm yok. Rezil oldum işte ben, rezil oldum. Mahvoldum ben, mahvettin beni. Hadi gel bakalım.
Eylül. Eylül. Özür dilerim. Ben sadece senin haklı olduğunu anlatmak istedim.
Serkan sus. Sus yoksa ağzından kötü bir şey çıkacak şimdi.
Eylül lütfen biraz sakin olur musun?
Ezikçim, mankenlikten kazandığın parayı annene vermedin mi sen? Kadıncağız orada sefil sefil merdiven silsin, sen burada hayatını yaşa tabii oh. E, bu arada arkadaşlar bakın, bu zalim Eylül parası olduğu halde hala annesine merdivenleri sildiriyor.
Defne.
Sen benden ne istiyorsun ya? Ne istiyorsun sen benden? Bıktım senden, bıktım artık, yeter! Yeter, öldüreceğim seni artık! Ne yapıyorsun sen? Rahat bırak artık beni, rahat bırak! Eylül! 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 Yeter, öldüreceğim seni artık! Yeter, öldüreceğim seni artık! Öldüreceğim, anladın mı? Öldüreceğim! Yeter! Yeter, bıktım senden! Bıktım, rahat bırak!
Eylül! Yeter be! İyice canavarlaştın sen.
Asıl senin kardeşin canavar be! Hala onu mu tutuyorsun aptal?
Çocuklar! Ne oluyor?
Ya hocam bu manyak beni dövdü.
Sen öldürmediğime dua et.
İyi misin?